Hangi partinin adayını desteklersiniz?
H D P.
Kim?
H D P.
Yeşil Sol Parti.
Aynen.
Neden abi?
Niye mi? AK Parti'den bıktık da ondan.
Direkt Yeşil Sol'a. Aynen. Ablam seçimlerde hangi partinin adayını desteklersiniz?
Evet. AK Parti.
Neden ablam? Seçimlerde hangi parti adayını desteklersiniz diye soruyoruz sorunlara. Var mı?
Hepsinin Allah. Neyse bir şey demeyeyim. Hepsini Allah bildiği gibi yapsın. Herkes de bir koltuk davası.
Evet.
Bence kimse halkı falan düşünmüyor. Öyle. Teşekkür ederim.
Abi merhaba. Yerel seçimlerde hangi partinin adayını desteklersiniz?
AK Parti.
Hanımefendi merhabalar. Yerel seçimlerde hangi partinin adayını destekleriz?
AK Parti.
Neden ablam?
Neden derken her şey mükemmel. Mükemmel gidiyor.
Her şey mükemmel.
Evet, her şey mükemmel.
Kötü diyenler niye diyor abla?
Valla bilmiyorum, kötü diyenlerin kendi tercihi, kendi şeyleri.
Alım gücümüz zorlaştı diyor.
Hayır, çok ağır. Gücüm zorlaştı. Altıncılara baktınız mı?
Evet.
Mağazalara girip baktınız mı? Neden tıkın tıkın dolu?
Emekliler.
Herkesin altında neden lüks arabalar? Neden lüks daire? Neden lüks mobilyalar? Çok mükemmel gidiyor. Bilene çok mükemmel.
Neden böyle diyorlar abla?
Ya diyorum ya, çok iyi gittiği için. Çok mükemmel gidiyor. Allah başımızdan eksik etmesin. Tayyip Erdoğan mükemmel.
Teşekkür ederim. Yerel seçimlerde hangi partinin adını destekleriz?
Yerel partide hangi hangi partinin?
Efendim?
AK Parti'yi desteklemeyeceğim bir kesin.
Evet. Hangisi? M H P, İYİ Parti, C H P?
Onlar da bilmiyorum.
Mesela Aşkın var. Ali İbrahim Aşkın. AK Parti'den.
Belediye seçiminde.
Evet, belediye seçiminde.
Evet, desteklerim.
Ali İbrahim Aşkın'ı destekler misiniz? Neden abla?
Evet. Neden Çorum'umuza? Güzel hizmetleri yüzünden.
Memnunuz diyorsunuz.
Evet, memnunum.
Niye AK Parti'ye değil de ona veriyorsun abla?
O AK Parti değil mi? AK Parti.
Evet, o AK Parti.
Ben be, şeyi zannettim ben.
AK Parti'ye vermeyeceğim dediniz ama Ali İbrahim Aşkın'a verirsiniz.
Onu, onu desteklerim ama AK Parti'den şu anda memnun değilim.
Teşekkür ederim.
Verdiğime de pişmanım.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Siz ablam yerel seçimlerde hangi partinin adını desteklersiniz?
Vallahi bilmiyorum şu anda.
AK Parti, İYİ Parti.
AK Parti.
Neden abla?
Ne bileyim, şimdiye kadar e, en güzel ondan şey gördük.
Daha iyisi yok diyor.
Daha iyisi olsa vereceğim.
Daha gelmedi.
<laughs> Aa, yok.
Kılıçdaroğlu ben varım diyordu.
<laughs> Hayır.
Değil mi? Niye?
En iyisi AK Parti.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hı hı.
Seçimlerde hangi partinin adını desteklersiniz?
AK Parti.
Yerel seçim. Neden?
Neden? Aslında çok yaptıkları yapacakların şeyi oluyor derler ya. Gerçekten de biz de güveniyoruz Halil İbrahim aşkına. İkinciye de geldi mi ben Cemil Bey Caddesi'nde oturuyorum. Gülay Bey, Cemil Bey Caddesi'nde. Orada şundan şikayetçiyim. Otobüsler sık gelmiyor. Sa- mesela saat on dakika geliyor. Ben bir dakikayla kaçırmışım hastaneye. Randevum var ve geçemiyorum. Halil İbrahim aşkına gerçekten çok teşekkür ederim. Bir de şunu demek istiyorum. Kadın Kültür Merkezi açıldı bizim oraya. Mimar Sinan'da olduğu için orada Cuma Pazarı üstündeki orası çok full dolu. Biz oraya gerçekten de ben başvurmak istediğim zaman ben dolu olduğu için başvuramıyorum. Şunu demek istiyorum. Kadın Kültür Merkezi orada Kadın Kültür Merkezi'ni açarsa çok memnun olurum. Diyorum ama yaptıkları yapacaklarının garantisi evvel Allah'ın izniyle.
Evet.
Ben ona güveniyorum.
Güveniyoruz diyorsun. Devam diyorsun.
Tabii ki. Tabii ki devam.
Teşekkür ederim.
Devam.
Gerçekten bunun hiçbirini kesmeden de gerçekten de yayınlayın. Çünkü çok mağdur kalıyoruz bu şey otobüslerden.
Teşekkür ederim.
Kusura bakmayın, özür dilerim sarımsak.
Estağfurullah abi.
Merhaba.
Yerel seçimlerde hangi partinin adayını desteklersiniz?
AK Parti.
Neden?
Ya bir nedeni yok.
Beğeniyoruz diyorsun.
Evet.
Siz abi?
Biz de AK Parti diyoruz.
Neden AK Parti?
Bu gidişatın iyi olduğunu düşünüyoruz.
Ya alım gücümüz zorlaştı, alamıyoruz, gençler evlenemiyoruz diyor ama.
Ee, ama şu anda evlenemiyoruz diyor ama hiç çalışan yok.
Evet.
Herkes e, mesela düz, düzeni iyi ki yani geziyor, tozuyor herkes. Çalışan işçi yok yani.
Çalışan iş var.
Tabii ki var ama çalışan yok yani.
Bunun düzeni iyi. Babasıyla anası emekli. Anladın mı?
Yani hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Abim seçimlerde hangi partinin adayını desteklersiniz diye soruyorsun.
Bilmiyorum ya. Kararsızım.
Sen AK Parti.
AK Parti. Evet.
Neden abi? Abi sen niye kararsın?
O da aynı. Ben neyi tutuyorsam o da aynı.
Yerel seçimde hangi partinin adayını desteklersiniz abi?
Genel eee, hangisini destekleyelim?
Hangisini istersiniz abi?
C H P'yi desteklerim.
Neden abi?
Görüyor musunuz ortalığın durumunu?
Evet.
Piyasalar ölü. Emekli ölü, işçi ölü, esnaf ölü. Daha nesine güvenelim? Yıllardır veriyor, yirmi iki yirmi üç senedir veriyor. Hani ne oldu?
Şimdi C H P.
Gitgide kötüye gidiyor. Onun için.
Abi şu an ilk C H P diyen sizsiniz.
E abi, doğrudur, olabilir.
Hepsi AK Parti dedi abi.
Nasıl?
Şu an yaptığım ankette ilk C H P diyen sizsiniz. Gerisi AK Parti dedi.
Olabilir. Doğru. Herkesin görüşü ayrı kardeşim. Olabilir.
Memnunlar demek ki.
Demek ki memnunlar, evet.
Evet.
Ben şimdiye kadar AK Parti'ye veriyordum ama şimdiden sonra zerre kadar da vermem.
yirmi sekiz Mayıs'ta Erdoğan'a mı verdik abi?
Yok, Erdoğan'a vermedim.
Kılıçdaroğlu'na.
Ha evet, ona verdim.
Ama daha da vermem diyorsun.
Daha da vermem, bitti. Bit, bitirdiler ortalığı zaten.
Teşekkür ederim.
Kendiniz görüyorsunuz.
Sağ ol abim.
Oldu.
Teşekkür ederim. Yerel seçimde hangi partinin adını desteklersiniz diye soruyoruz.
AK Parti.
Neden?
Ne diyor? Yani bilmiyorum, biz oluşundan beri AK Partiliyiz yani. Bize göre her şey mükemmel. Geriye dönüp baktığımız zaman şu anki yaşadığımız e, ortam, şartlar muhteşem bize göre.
Son altı ayda ekonomi bayağı kötü durumda diyor vatandaş. Benzin on dokuzdan otuz beşlere, dolar on dokuzdan seçimlerden sonra yirmi sekizlere geldi diyor vatandaş.
Bak,
yirmi dokuza geldi.
valla ben onları desteklemiyorum. Herkesin bakış açısı. Saygı duymak lazım. Bu da bizim bakış açımız.
Evet.
Onun için
Bunu hepsini AK Parti mi yaptı oğlum?
Kim yaptı abla?
Ha?
Onu soruyoruz. Kim yaptı sizce?
Kim yaptı? Hangisi geçse onu yapar. Sandalye kavgasında millet onun için partiye martiye boş vereceğim.
Siz de AK Parti diyorsunuz.
AK Parti diyorum.
Devam diyoruz.
Ha tamam.
Teşekkür ederim.
Hadi.
rica ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler.
Ne yapsın Tayyip, hangisine güç? Aa şuraya girdim, dün geldim. Altın şu fiyata, bugün geldim, güç yetmiyor. Bunu hep parti şey mi yapıyor?
Bizde de suç var değil mi abla?
Tayyip mi yapıyor? Milletimizde var suç.
Teşekkür. Siz, size de sorayım ablam son soruyu. Yerel seçimde hangi partinin adını desteklersiniz?
Vallahi hangisi hayırlısıysa o olsun.
Sizce hangisi hayırlı abi?
Vallahi bilmiyorum ki.
AK Parti, İYİ Parti, C H P.
Onu söyleyemem.
Teşekkür. Son soruyu sorayım ablam size. Yerel seçimde hangi partinin adayını desteklersin ablam?
Hangi partinin mi?
Evet.
Şeyin, AK Parti'nin.
Neden ablam?
İşte hayat ne güzel.
Hayat çok güzel.
Tabii.
Her şey güzel.
Her şey güzel, evet.
Biz İstanbul'dan geliyoruz ablam da İstanbul'da vatandaşlar geçinemiyorum diyor genelde. Emekliler kanal alıyoruz diyor. Burada öyle Evet.
Ben emekliyim. altı milyardan geçiniyorum Allah'a şükür.
altı bin lirayla geçiniyorsunuz.
Evet.
Nasıl geçiniyorsunuz abla?
Nasıl nasıl geçiniyorum?
Mu?
Yo, Allah'a şükür her şeyimi de alıyorum, yiyorum.
Her şeyi alıyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederiz abla.
Vallahi.
Sağ olun.
Ne var?
Teşekkür.